Merhabalar arkadaşlar. Bugün GTA San Andreas'ta hiç görmediğiniz bir grafik modunu oynayacağız. Grafik modu da değil sadece. Oyunumuz baştan aşağı yenilenecek mükemmel bir grafik modu. Mükemmel bir mod gerçekten. CJ yenilenecek, oyunumuzun grafikleri yenilenecek, yeni arabalar geldi. Bir sürü şey oyunumuza eklendi. Şimdi hepsini sizlere teker teker göstereceğim. Bu arada videoya başlamadan önce şu an videomuzu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz ve ayrıca hala da kanalımıza abone değilseniz aboneliklerinizi bol bol bekliyorum. İşte karşınızda yeni CJ. Görüyorsunuz yeni animasyonları, yürüme animasyonları falan var. Gerçekten efsane yapılmış bir mod. Ve eğer arkadaşlar bu moda, bu videoya 3000 like gelirse modun linkini sizlerle paylaşacağım. Bundan emin olabilirsiniz. Sizden sadece 3000 like bekliyorum. Bizi izleyen tüm kardeşlerimiz videoyu beğenirse çok sevinirim. 3000 like gelirse modun linkini ve detaylı anlatımını sizlerle paylaşacağım. İşte yeni CJ. Yeni grafik modu. Bu arada FPS modunu düzelttim ben. Hani bayağıdır bende bozuktu, hatırlıyor musunuz? İşte bunu düzelttim. Şu evimizin içinde yürüyelim. Bakın şu grafikler falan efsane oldu gerçekten. Yani oyunumuz bildiğiniz baştan aşağı değişti. Şimdi Grove Street çok acayip. Bakın şimdi. Yani kesinlikle Grove Street hiçbir şekilde böyle görmemişsinizdir. Şuraya bakın. Gördünüz mü? Efsane. Şu yerlerin şeylerine falan bakın ya. Süper. Grove Street'teki şeyler de değişmiş. İnsanlar. Bakın yeni çete elemanlarımız. Artık tipler böyle. Mesela bir yumruk atalım. Geber pislik. Bir insanların düşmesi falan da farklı artık. Bakın mesela şöyle. Şimdi göstereceğim. Mesela birini öldürelim. Bak şimdi, bak nasıl, dur çok uzağa gitti. Bak şimdi şunu öldürelim. Gel buraya. Bak nasıl öldü, gördün mü? Artık böyle GTA 5'teki gibi ölüyor. Yani böyle direkt robot gibi yapışmıyor yere. Böyle animasyonlar güzel bir şekilde gözüküyor. Bakın arabalar falan, parlama efektleri efsane. Bu arada oyunun sesini duyabiliyor musunuz bilmiyorum. Ama oyunun sokakta köpek sesleri falan var. Arkadan CJ'in müziği falan geliyor. Bu arada şimdi bu oyun içindeki arabaları detaylı kullanmak istemiyorum, yeni arabaları. Onları ayrı bölüm çekeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz bizim süper araba modları serimiz var. Orada yeni arabaları, yeni 4 tane süper araba göstereceğim size. Gerçekten enfes. Şimdilik şu arabayı bir alalım. İçine girelim. Evet. Dışarıdan süreceğim. Şurada yeni tank var mesela. Size yeni tankı göstereyim. Bakın. Yeni tankımız var. 10 numara olmuş değil mi yeni CJ? Bu arada ekranda böyle acayip bir şeyler oluyor bazen ama <laughs> idare edin. İşte yeni tankımız. Oğlum şu boruya bak. Lan kafama giriyor sanki. Bakayım. Gözüküyor mu? <laughs> Vallahi içine kadar gözüküyor. Bakayım kafamı sokayım. <laughs> Süper ya.
Harbiden 10 numara. İçi nasıl acaba? İçini merak ettim şimdi. Kullanalım bakalım tankı. Bu arada polisler uğraşmak istemiyorum. Şu polislerin şeyini kapatalım. Aa, ne oldu? Aa, çıldırdı oyun. Ne oluyor lan? Heh, neyse. İçi nasıl? Evet, içinde bir bok yokmuş tankın. <laughs> Ama tank gerçekten çok güzel. Etrafı biraz patlatalım mı? Oo, patlama efektine bak. Uf, süper. Oo, of, oo, gördün mü? Mükemmel yapmışlar. Harbiden 10 numara olmuş. Of of of. Gençler ben çok beğendim. Harbiden. Harbiden çok beğendim. İnsanların falan değişmesi de güzel olmuş. Sokaktaki çoğu insan değişmiş. Şöyle bir kamerayla detaylı bakalım. Fotoğraf makinemizi de alalım şöyle. Şu zaten çeteleri göstermiştim size. Bakın çeteler değişmiş. Başka değişen elemanlar. Aa, kafası yok lan bunun. Oğlum sen kafana ne oldu? Lan. Vah garibim. Kafası yok arkadaşlar. O kadar çok içmiş ki kafa gitmiş artık. Baksana. Adam o kadar içmiş ki kafa yok artık. Fiziksel olarak da yok. Sadece ruhsal olarak. Aha. Ulan kafa içinden çıktı. <laughs> Aa, tekrar çıktı. Ne oluyor lan? Dur dur dur. Aa, kafa bir giriyor bir çıkıyor. Aa, tekrar girdi içeri. Dur bakayım. Aa, tekrar çıktı. Aa, tekrar girdi. Aa, tekrar çıktı. <laughs> Oğlum bu nasıl bir şey ya? Evet, yeni kadınlar var bakın sokakta. Görüyor musunuz? Ablamız yürüyor. Abla ne yapıyorsun? Oğlum milletin kafası yok lan. İlginç. Polisler aynı duruyor. Her yer renkleri falan 10 numara olmuş. <clears throat> Gerçekten çok beğendim. Merak ettiğiniz bir yer var mı? Merak ettiğiniz bir yere gidebiliriz. Bakalım ışınlanalım. Şey nasıl gözüküyor acaba? Yükseklerden, dağdan falan manzara nasıl gözüküyor? Şeyim vardı biliyorsun. Aa, zıplaması değişik. Vay, manzara 10 numara. Gençler manzara harbiden 10 numara olmuş. Bakın bulutlar falan da değişmiş. Gerçekten süper. Şu en tepeye doğru bir çıkalım bakalım. Jetpack'le. Şöyle güzel oluyor bak FPS modda. Bunu size daha önce göstermiştim. Bu arada karakterimiz 3D olduğu için eli falan da çok güzel gözüküyor. Yani araba falan kullanırken çok hoş oluyor. Şöyle yukarı doğru çıkalım. Bu arada soruyorsunuz şu haritada uzaylı işareti var diye. O bir mod arkadaşlar. Ben onu hatırlamıyorum ne mod olduğunu. Uzaylı modu kurmuştum ben, çalışmadı. Ondan kalan bir şey sileceğim ben bundan sonra. Şimdi hatırladığım iyi oldu. Bu arada Instagram'dan da beni takip etmek istiyorsanız şu an ekranda gördüğünüz DNZYKR gençler. Çoğu videoda söylüyorum zaten. Çünkü soruyorsunuz bana sürekli, abi sana bir şey sormak istiyorum, nereden sorabilirim diye. Ben de her videoda anlatıyorum artık. Anlatmaktan da sıkıldım. DNZYKR kullanıcı adımı aratarak Instagram'dan beni ekleyip oradan sorularınızı sorabilirsiniz. Şu an ekranda görmüş olduğunuz DNZYKR kullanıcı adımı aratıp Instagram'dan beni ekleyebilirsiniz. Bu arada sık sık Scarface soruyorsunuz. Her videonun altında görüyorum. Abi Scarface çek, Scarface unuttum artık. Scarface ne zaman gelecek? Scarface arkadaşlar önümüzdeki hafta atacağım. Ve onu ben iki bölümde artık bitirmeyi düşünüyorum. Yani üzülerek söylüyorum buradan. Ya Scarface canlı yayın olacak ya da Scarface serimiz iki bölümde, hani böyle bir saat bir saat falan atacağım. İki bölümde bitireceğim. Ama ben canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Aklınızda bulunsun. Bu arada aşağısı bir acayip. Şöyle bir zıplayalım bakalım. Aha acayip düşüyor. Lan ne oluyor lan? Öleceğim lan. Aha öldüm. <laughs> Öldüm. Gördünüz mü şey? Düşme animasyonu da değişik. Şeydeki gibi olmuş. Önceki çok Apache gibi düşüyordu böyle. Sabah 9 oldu ölünce tabii. Buradaki insanlar aynı. Galiba bu modla birlikte şeyi değiştirmişler. Şu uçağı. <clears throat> F-16. F-16 kullanın bakalım. Yani San Andreas'ı çok iyi uçak kullanamıyorum. İnşallah iyi kullanırım. Aa güzel oluyormuş. Hakikaten. Hakikaten iyi. Beğendim. Hadi gençler gidiyoruz. Pilot Deniz iş başında. Bizim paraşütümüz var mı ya? Bu ne? Ha şey, roket fırlatıyorduk. Doğru. Yo. Roket hangi tuşa fırlatıyorduk lan? Unuttum vallahi. Vallahi unuttum hangi. Ha CTRL tamam. Şuna fırlatayım. Gel buraya, gel gel gel. Kitlen kitlen. Kitlensen oğlum. Aa kitlenemedik. Lan düşeceğim. Neyse in bir in. Şu suyun altına da bir bakayım ya. Şimdi yükledik ya grafik modunu. Suyun altı nasıl olmuş? Oha lan çok mavi. Bir değişik. Değişik. Çok hoşlandım söylenemez. Suyu çok beğenmedim. Biz ne dönelim şey ya. Kendi şehrimize. Dönelim bir kendi şehrimize. Dönsen az. Hasikome diyecektim. Diyemedim. <laughs> Şey yapamıyor. Işınlanamıyorum. Işınlanma modum benim suyun altında çalışmıyor. Yani her videoyu yorum şeyleri, önerilerinizi yazmayı unutmayın. Yorumlarınız ve önerileriniz benim için önemli biliyorsunuz. Koşması nasıl bir koşma lan bu? <laughs> Oğlum sanki hani bak, hani altına sıçmış da <laughs> koşuyormuş gibi koşuyor. <laughs> Değil mi? Öyle değişik bir koşması var. Vallahi ilginç. Neyse biraz katliam yaratalım artık ya. İnsanlar çok güzel düşüyor bak böyle patır patır. Patır patır düşüyor. Minigun yok muydu bu oyunda ya? Minigun hilesi neydi? Minigun hilesini unuttum. Ya da var mıydı minigun hilesi? Oha oha oha. Çok pis uçtu polis. Götünde patladı bildiğin, gördün mü? Çok fena oldu. Çok fena oldu. Gelin buraya. Gelin. Tabancam yok mu oğlum benim? Ha, susturucu. Karı geber.
Yanıyor ortalık alev alev. Ben de gireyim mi yanmaya? Hadi bakalım. Aa, cehennemde yanıyorum, kurtarın beni. Beni kurtarın. Aa, yanmıyorum lan, niye böyle oldu? Aha, yanan adam CJ. Alev adam. Evet. Hollywood filmi gibi oldu. <laughs> Oha. Çok iyi, çok iyi. Dur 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 dur. Çok iyi yanıyor. Yeah. Aha, itfaiye beni söndür. Beni söndür lan, yanıyorum. Yanıyorum Allah. <laughs> Allah lan yeter lan. Tamam söndüm. Söndüm lan. Seni. Gavat. Öl. Aha ölmedi. Ölsen lan. Aha öldü. Evet geberin. Evet gençler. Mekanımıza biz geri dönelim artık. Çok güzel bir grafik modu bence. Gördüğünüz oyunun grafiklerini baştan aşağı değiştiriyor. Gerçekten mükemmel. Tavsiye ediyorum. Eğer 3000 like gelirse dediğim gibi sizlerle. Aa bak şey, elektrik kule şeylerini çarpınca da elektriklen falan oluyor. Her şey yapmışlar. Çok beğendim ben. Zaten bundan sonra bu her şey değil de hani kafanız karışmasın diye. Oha, çatının üzerine kondum lan. <laughs> Ryder'ın arabası ne alemde? Şu Ryder'ın arabasına da bakayım. Ryder'ın evini falan da yeniden yapmışlar bak, gördün mü? Çok gerçekçi olmuş bak. Şöyle görüyor musunuz? Texture'lar Full HD. Şu yeşillikler falan. 10 numara yani, ne diyebilirim ki? Bak burada Grove Families falan yazıyor. Gerçekten süper. Aa burada değişik bir karı daha var. Gel yavrum eve götüreyim seni. Oho. Evet. Modumuz bu şekilde gençler. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Görüşmeden önce şu sağımda solumda çıkan videolar var. Onları tıklamayı da unutmayın. Haberiniz olsun. Bakın şurada, burada, şurada bir yerde, her yerde çıkması lazım. Onlara tıklamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.